Ali Ağa'da bir grup kadın bir araya gelerek Büyükşehir'den belediye otobüslerinin Ali Ağa'ya gelmesi için imza kampanyası başlattı. <laughs> Yeni Mahalle Düğün Salonu'nun temel atma törenine gelen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu tören sonunda vatandaşların taleplerini dinledi. Evet, evet, evet. Ben karşımda. Ben karşımda kocoğlu Ala içerisinde şu an otobüs çalıştırma gücümüz yok dedi. Ben de vatandaşım. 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 Ben de burada belediye başka bir sokak çıktım. Tamam, vatandaşım. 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 Efendim, vatandaşım. efendim, bakın. Şu anda e, Ala içerisinde Arne, otobüs çalıştırma gücümüz yok. Ben bunu isterseniz şeyden söyleyeyim. Başkanım devletten düşüyor bazı bazıları. Böyle söyleyeceğim artık. Devlet yani devlet yok. Yani şöyle bir şey diyebilirim. Ala'nın suçu ne? Ben bunu düşünüyorum. Ala'nın bir suçu yok. Peki neden bu kadar yok? Çünkü bazı suçlar, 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 gelmiyor suçlar, suçlar, suçlar,

Başkandan somut cevap alamayan Ali halkı yine işimiz bir başka bahara kaldı diyerek Başkan Aziz Kocaoğlu'na sitem ettiler. Daha köyden otobüs gidiyor ya. ya arkadaşım ala da çekecek. Çekecek. Da. Evet. Öyle bir yani, şey. Evet. Bırakıp, yani, bırakıp,